Çok teşekkür ederim.
Sağ ol Cengiz Başkanım, hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım. Nasılsın? Saygılar.
Sakal yakışmış başkanım.
Vallahi ama Süleyman'dan kıskandım, Bergama'dan kıskandım, ondan bıraktım.
Öyle mi?
Kardeşimden. He. İyisiniz de. Başkanım iyisiniz değil mi?
Sağlık nasıl Cengiz'im? Sağlığın iyi.
Vallahi iyiyim bu başkanım. Son günlerde Ramazan dediğin gibi çok hayırlı geldi. Allah bize nasiplerimizi de getirdi Ramazan'la beraber. Pazarlarımız çok güzel. Tuhafiyeciler de açtı. Artık rahatımız iyi. Huzura kavuştuk. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Yengem, çocuklar, personelimiz, yönetim kurulu arkadaşlar hepsiyle.
Başkanım. Hepsi iyiler başkanım. Hepsi iyiler. Ellerinden öperler. Saygılar. Hepsinin saygıları, selamları var.
Var mı Tire'den başkanım yapacağımız başka bir sıkıntılarla ilgili?
Yok başkanım sağ ol. Zaten ufacık bir olayda arıyoruz seni, rahatsız ediyoruz. Size iletiyoruz sorunlarımızı. Allah razı olsun çözüverdiğiniz için her şeyi. Biz de beraber sanki yanımda oturuyormuşum gibi oluyor. Teşekkür ederiz başkanım her şey için.
Allah razı olsun. Ne demek? Her zaman sizin emriniz.
Sayın Genel Başkanım.
Efendim abi.
Sayın Genel Başkanım, gerçekten emeği çok oldu bize.
Ne demek?
Ben hakkını helal etmek istiyorum. Hakkını helal et gerçekten.
Helal hoş olsun. Ne demek?
Yani Allah razı olsun. Gerçekten ne kadar teşekkür etsek azdır sana.
Ne demek?
Allah başımızdan eksik etmesin.
Hikmet abi.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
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 Çok teşekkür ediyorum.
Cemil.
Sağ olun.
Ne demek? O hepimizin güzel, hepimizin çalışmalar.
Allah razı olsun.
Ben her zaman diyorum, benim teşkilatımın kafasına bir taş gelirse bu ne Bergama olsun, Tire olsun, Nazilli olsun, Sarılı olsun, Aydın olsun, İzmir olsun.
Sağ olun.
Ha o taş onların kafasına gelmiş, ha bana gelmiş. Sizin sıkıntınız benim sıkıntım. Çünkü inanın bakın orada sen mesela Kemal Başkan beni aradı. Dedi ki pazarlarımızı iptal ettik başkanım dedi. Belediye başkanı kaymakam aşırdı. Aradım Süleyman Soylu. Allah razı olsun Sayın Soy gibi soylansın Sayın Bakanımız. Sayın Bakanımız hemen derhal Aydın Valisi'ni aramış. Aydın Valisi de beni aradı. Ya dedi beni niye aramadın dedi. Böyle de durumda dedi bakana dedi. Seni tanımıyorum Sayın Valim. Telefon numaranız da. Sonra Kemal Başkan aradı. Her şey rayına girdi. Tıkır tıkır işe girdi. Ben her zaman aynı Bolu'da pazarlarımızı iptal etmiş.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Hemen Bolu valisini arattırdık. İçişleri Bakan Yardımcısı Sayın Muhterem İnce aradı onları da. Yani bu konuda gece gündüz 12'de de olsa, gece 1'de de olsa bakanlarımız telefonlarımıza bakıyor. Allah razı olsun. Biz de onlar her zaman hizmetinizdeyiz. Her zaman hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın, bakanımızın, devletimizin her zaman emrindeyiz. Bizler 15 Temmuz'da pazarcılar tanklar, füzeleri durdurdular. Her zaman her şeyde devletin yanında oldu. Başkası gibi menfaat peşinde olmadı. Pazarcı kitlesi çok değişik kitle.
Biz gerçekten çok büyük bir aileyiz. Hani Cumhurbaşkanımız dediği gibi biz bize yeter. Biz çok büyük bir aileyiz. Çok hakikaten emektar bir aileyiz. Birbirimize tutkun bir aileyiz. Birbirimizi seven bir aileyiz. Tabii ki şimdi de her ne kadar çürük elmalar olsa onlar da zamanında çürüklerini kapatır. İnşallah hani bu zanede sağlıklı elmalar olur ya, öyle sağlıklı duruma döner. Tabii ki eksikler olacak. Bir takım şeyler de olacak. Her şey düzgün gitmeyebilir. Ama ben inanıyorum, şuna inanıyorum ki hepinizden Allah razı olsun bu süreçte bütün oda başkanlarımız çok yoruldu. Hepiniz çok yıprandınız. Tabii biz de burada sizin yıpranmanızda, bu yorulmanızda, o baskı yemenize göz yummazdık. Biz burada inanın uyumadık. Bu işi sonuca kavuşturduk. Biz ne dedik? Bayramdan önce tuhafiyeciler açılacağız. Allah'a hamdolsun benim teşkilatımın altında bulunan 330 bin pazarcı esnafının 330 bininde iş yeri, ekmek tezgahları açık. Ben rahatım. Öbürleri düşünsün. Ben bu kadar. Doğru değil mi abi? Biz yok yapacağım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Evet.
Allah senden de razı olsun.
Cengiz Başkanım, buradan da Tire'deki bütün pazarcı kardeşlerim bayramını kutluyorum sizden. Hepsine sevgiler, saygılar, selamlar. KD'de nöbetçi eczane gibi bir Pazarcılar Federasyonu ayakta. Bir biz ayakta, bir de Pazarcılar Odası ayakta. Allah hepinizden razı olsun.
Aynen.
Hep beraber esnafımızı layık olduğu en güzel hizmet yaşatmak için daha nice günler inşallah. Hep beraber.
Başkanım zaten en fazla sağlık çalışanları, emniyet güçleri ve biz. En fazla risk grubunda biz de vardık yani.
Evet. Biz bize yeteriz başkanım. Kim ne derse desin.
İnşallah, inşallah. Aynen, aynen doğru söylüyorsun başkanım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Bergama, hoş geldin Süleyman abi.
Harekete geçirdiniz. Teşkilatı harekete geçirince tabii düzen kuruldu. İşlemler değişti, her şey değişti. Bu sizin ve pazarcıların gücünün birlikte olduklarında yapabilecekleri güzel şeylerin ileride de bize faydası olacak kanısındayım.
Teşekkür ederim.
Başkanım, devletimiz evet para veriyor, dağıtıyor. Mehmet Ali Başkan'ın dediği gibi 25 lira gerçekten bir derman olmadı esnaflara. Hele bizim gibi ufak esnaflara, ancak kendi ufak tefek kapattılar. Bu 50 milyar hazine destekli olursa daha uygun olur kanısındayız.
Aynen.
Esnaf kefaletlerde sıkıntı var idi. Şöyle sıkıntı: İpotek, kefil artı esnaf kefalet 25 bin liradan 1127 lira para kesiyor. Bankadan alan şahıs 374 lira noksan alıyor 25 bin liradan. Arada 800 lira gibi, 780 lira gibi fark, esnaflar fazla para alıyor. Bununla ilgili bir çalışma olur mu olmaz mı da bilmiyorum.
Devletimiz öteleme
Başkanım burada ilave edeyim. Burada ilave edeyim. Esnaf kefalet kooperatifi kesti o 800 lira son taksitten düşürülüyor.
Düşürülüyor başkanım, evet.
Bak, bak.
biliyorum başkanım da ama üyeliği bitirirsen düşüyor. İnsanların da borcu esnaf kefaleti bitmeyeceği için o para ne yazık ki esnaf kefalette kalıp eriyip gidiyor. Bir. Yani onu biliyorum. Fakat üyeliği bitirince alıp paranı geri alabiliyorsun. Son takside. İpoteğin şeyi kalsın, bu sermayen kalsın. Yani her neyse. Başkanım devletimiz öteleme yaptı. Evet, öteleme gerçekten güzel. İnsanları rahatlattı. Fakat biz bu ötelemelerle zebzede pek bir sıkıntı yok. İnşallah tuhafiyeyi çözdük. Tuhafiye ve züccaciye esnafımız da bundan sonra belli bir para kazanacak, rahat edecek. Bu sizin katkılarınızla benim yazdığım gibi adam diye yazılır, Ali Karadenizli diye okunur diye <laughs> yazmıştım. Gerçekten bu konuda çok destekçi oldunuz.
Allah Allah.
Yani çevrenizle, düzeninizle, psikolojik baskınızla, basınla herkesi imzaya getirdik, öyle diyeyim. Öteleme konusunda başkanım, Bağkur ve sigorta öteleme var, vergi dairesinde öteleme var ama biz Kasım ayında para basmayacağız. Paramız da olmayacak belki, kazanmayacağız. Bunların hepsi üste gelecek öteleme. Yani devletimiz böyle bir şey girse, kriz anında Covid-19 süreci devam ettiği müddetçe Bağkur'dan para almasa, yani 4 ay geç emeklisin. Sıkıntı yok. Zaten herkesin bol bol şeyi var. Yani günü var, şey var. Ben 10.800 gün emekli oldum ama şöyle diyeyim, almasa parayı, yani hiç almasın, 4 ay geç emeklisin. Devlet de zarar etmesin bu konuyla ilgili. Böyle bir düşüncem var. Ötelemeleri yani biliyorsunuz para kazanacağız mı kazanmayacağız. Kasım ayı, Ekim ayı, Aralık ayı ne olacak ne bitecek o zamana geliyor bunlar hepsi ötelemeler. Evet, devlet faydalı bize ötelemeyi yaptı ama ötelemelerde bayağı bir sıkıntımız olacak gibime geliyor. Üyelerimiz biliyorsunuz bazı sorunumuz var. Bu çözülür inşallah. Bu çözdükten sonra tuhafiye ile ilgili ve bize gelen üyelerle ilgili sorunları çözeceğiz. Fakat iş konularında birazcık meslek konularında sıkıntılarımız var. Bu %8 KDV gerçekten basit usul esnafına çok geliyor. Yani evet defter tabi %1, %8 çıkış yapıyor ama bir şekilde %1 ile %1 ile idare ediyorlar yani bir böyle kesip.
Evet.
%8 KDV bizim esnafımız için çok fiyatlara artı getiriyor. Bu %8 tabii Maliye Bakanımız, devletimiz bilir nasıl yapılacak, nasıl edilecek bu konuyu. Yani bu %8 ile ilgili bir çalışma yaparsa federasyonumuz, biz sizin yanınızdayız. İnşallah tuhafiyesimizi açtı, sıkıntıyı bitirdik. Bu Türkiye'de bir örnek oldu. Bu konudaki çalışmalardan dolayı ve Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanım, Ve çalışan tüm oda başkanlarıma, yöneticilerime çok teşekkür ederim. Bizim kanayan yaralarımız tuhafıyla onu çözdük. İnşallah birlikte olunca, biz birlikte olunca, biz biz olunca ne kadar güçlü olduğumuzu, ne kadar kuvvetli olduğumuzu, Türkiye'yi yerinden oynatabileceğimizi, özür dilerim, bakanları istifa ettirebileceğimizi, yani bu farklı bir olay başkanım. Evet, zebzenin, pazarın gücü büyük. Biz bu gücü devletimizin, milletimizin yanındayız. Evet, bu salgın hastalık elbette bazı kurallar olacak, bazı denetlemeler olacak, bazı düzenlemeler olacak. Bunlarla ilgili gerekli çalışmayı yaptığınız için size, yönetim kurulu arkadaşlarıma, tüm oda başkanlarıma çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar dilerim. Sağlıcakla kalın başkanım.
Çok, çok teşekkür ediyorum abi şu güzel kelimelerden dolayı. Gerçekten bizi onurlandınız ama bu bizim vazifemiz, boynumuzun borcu. Durmuyor.
Evet. <laughs>
Ege'nin fırtınası.
Sayın Genel Başkanım, çok kıymetli Ege bölgesindeki değerli oda başkanlarım, hepinizi öncelikle selamlıyorum. Sayın Genel Başkanım, biz Ege bölgesindeki oda başkanları olarak gerçekten diğer bölgelere göre çok daha bir özelliğimiz var. Hiçbir zaman Ege bölgesindeki oda başkanlarıyla hiçbir arkadaşımız irtibatını kesmiyor ve gerçekten çok güzel işler yapıyoruz biz Ege bölgesinde. <clears throat> Nazilli Kemal Başkanım, Tire Cengiz Başkanım, Bergama Süleyman Başkanım, ondan sonra Salih Rıfat abiyle gerçekten Alaşehir Ümit abi olsun, Turgutlu Necati abi olsun, biz İzmir Pazarcılar Odası Başkanlarım olsun, hep bir görüşüyoruz, sıkıntıları, sorunları masaya yatırıyoruz. Şimdi Sayın Başkanım, öncelikle Manisa bölgemizde Alaybey Pazarı ve Karaköy Pazarımızın valilik tarafından kapatıldığı söz konusu. İl Hıfzıssıhha Kanunu'na göre kapattılar. Öncelikle bu pazarlarımızın açılması gerekiyor. Manisa Pazarcılar Odası Başkanımız sanırım müsait olmadığı için katılamadı toplantıya. Bu konuyla alakalı bir not alırsa, bir görüşme yaparsanız Manisa Valimizle.
Hangi pazarlardı Mustafa?
Karaköy ve Alaybey Başkanım.
Karaköy ve Alaybey.
Aynen başkanım. Çünkü esnaf arkadaşlarımızın Manisa merkezde çok büyük sıkıntıları var bununla alakalı. İkinci bir konu da Esnaf Kefalet Kredi Kooperatiflerinde aynı Süleyman Başkanım gibi, Bergama Başkanım gibi biz de sıkıntı yaşıyoruz. Gerçi de burada Salihli Pazarcılar Odası Başkanım Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi yönetiminde. Ancak şimdi Bankadan alınan 25 bin liralık kredilerde 300 TL gibi bir kesilme oluyor. Ama 25 bin TL esnaf kefalet kredi kooperatiflerinde 1300 TL gibi bir kesilme yaşıyor arkadaşlarımız. İşte sonradan bu 500 lira, 800 lira gibi bir paranın geri ödeneceği gibi bir durum var ama bu arkadaşlarımız tabii ki aynı banka gibi hiçbir kesinti yaşamadan verilmesini talep ediyorlar. Ama tabii ki ne kadar bu işin yasal yönü var onu da bilmiyorum. Onu Rıfat abi belki daha iyi biliyordur. Bu konu hakkında bir not alırsanız başkanım, görüşürseniz esnaf arkadaşlarımız için iyi olur. Başkanım bir de şu var. Geçiş yasakları var bizim Manisa'da. Biz Kırkağaç pazarına gidemiyoruz. Gördes pazarına gidemiyoruz. Sındırgı pazarına gidemiyoruz. Bizim Akhisar Kaymakamımız böyle bir karar almadı. Ama diğer kaymakamlar, belediye başkanları Hıfzıssıhha kanuna göre böyle bir karar aldıkları için onlar bize gelebiliyorlar, biz onlara gidemiyoruz. Bu konunun düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum başkanım. En azından bayramdan sonraki ilk hafta bu pazarların açılmasını rica ediyorum. Başka, yani şöyle söyleyeyim, biz Akhisar olarak başta belediye, Akhisar Kaymakamımız, belediye başkanımız, Zabıta Müdürlüğümüz, İlçe Tarım Müdürlüğümüz olarak Akhisar'daki tüm pazar yerlerindeki yetkiyi yani şey yaptık, çalışmalarımızı yaptık. Herhangi bir sıkıntı şu an yok. 11 Mayıs itibariyle de sağ olun bütün çalışmalarınızdan dolayı tuhafiye pazarlarımız da kuruldu. Ancak Rıfat abimin söylediği gibi biz Rıfat abimle hemen hemen her akşam görüşürüz, konuşuruz, dertleşiriz. Bu konuyu Tuhafiyeciler Odası yapmış veya Tuhafiyeciler Federasyonu yapmış gibi bir algı yaratılıyor. Bununla alakalı ben buradan tekrar söylemek istiyorum. Her platformda söylüyorum. Bu işin mimarı Türkiye Pazarcılar Federasyonu'dur. Hiç kimse kendine bu tuhafiye pazarlarının açılmasıyla alakalı kendine bir pay çıkartmasın. Bu konuda da size gerçekten teşekkür ediyoruz başkanım. Ege bölgesinde de herhangi bir sıkıntı olduğunda biz birbirimizle, oda başkanlarımızla görüşüp konuyu gerçekten halletmeye çalışıyoruz başkanım. Benim de söyleyeceklerim bu kadar.
Evet arkadaşlar, bu güzel günde, bu güzel vakitleri de ayırdınız. Notlarımı aldım. İnşallah şu virüs belası gider. Tire'ye gelirim, Cengiz'de bir yemek yerim. Bergama'ya gelirim, Süleyman abimle şöyle bir hava alırız. Oradan Nazilli'ye gideriz, Kemal Başkanım'la bir yemek yeriz. Salihli'ye gideriz, Denizli'ye gideriz.
Ne zaman isterseniz başkanım.
Evet, şu birbirimizin şöyle düğünler başlar, açılışlar başlar, ziyaretler başlar. Rabbim en kısa zamanda bu belayı devletin başından bir an önce gider, kurtuluruz.
İnşallah.
Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu an dünyada en örnek teşkil eden devlet. Birçok devlet yaşlılarına bakmaz iken devletimiz yaşlılarına bakıyor. Evlerine gıdasını götürüyor, tedavilerini yapıyor, maaşlarını veriyor. Gerçekten geliri petrolümüz yok, doğalgazımız yok. Geliri sadece vergi olan bir devletimiz var. Devletimiz de bu vergiyle inanın dünyada sağlık sisteminde dünyada birinciyiz. Allah devletimize de zeval vermesin, milletimize zeval vermesin. Gerçekten ülkemizi bu konuma getiren başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza, Sağlık Bakanımıza, Ticaret Bakanımıza, bütün hükümet temsilcilerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol başkanım.
Hayırlı işler, bereketli, bol kazançlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Rafet abim de bir selam verecek başkanım.
Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım.
Ha.
Hayır.
Hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar hepinize.
Eyvallah.
Herkese hayırlı bayramlar herkese.
Hayırlı Ramazanlar,
Evet.
hayırlı bayramlar
Allah'a emanet olun.
İyi misin Cengiz?
diliyoruz.
Sağ ol, size de hepinize hayırlı bayramlar. Teşekkür ederim.
Tamam.
Hayırlı bayramlar başkanım.
Cengiz ne yapıyorsun Cengiz, iyi misin?
Harika harika başkanım. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin şükür. Senin konuşma.
Yapacağız.